Herkese selamlar, ben Muhteşem. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Death Stranding 2 üzerine konuşacağız. Death Stranding 2'nin ne üzerine konuşacağız diye soruyorsanız ben Death Stranding 2'yi oynamadım. Neden oynayamadım? Çünkü PlayStation 5'im yok veya PlayStation 5 Pro'm yok. Kendim bir bilgisayar sahibiyim. Konsolum hiç olmadı. Kendimi bildim beri, liseden beri de bir bilgisayarım yok. Ve Death Stranding 2'yi kanalımdaki şu videoyla beklediğimi zaten biliyorsunuzdur. Yani bu bekleyiş, bu süreç PC oyuncular için daha zor oluyor. Bu keza Rockstar'ın kendi oyunu olan GTA 6 için olsun veyahut işte Rockstar'ın kendi oyunu olan Red Dead Redemption 2 için olsun. Çok bekliyoruz biz PC oyuncuları. Diğer oyunlar da evet geç geliyor. God of War'un Ragnarok'ları falan olsun ama kafamızda hiç hani PlayStation'ın kendi exclusive oyunlarının PC'ye gelebileceğini düşünmediğimiz için onun haberi mutluluk verici oluyor. Lakin zaten PC'ye çıkacağını bildiğimiz bir ürünün konsola exclusive olarak çıkması ve bizim böyle mal gibi bekliyor olmamız can sıkıcı. Buradan Hideo Kojima kınıyorum. Ben de bir oyun geliştiricisiyim. Sen de bir oyun geliştiricisin. Her ne kadar benim bir 100 katı falan daha fazla bir tecrübe sahibi vesaire olsan da yani evet ana şeyin Sony, para kaynağın Sony vesaire ama yani PC oyuncuları da böyle bir yıl gibi bir süre kadar neden bekliyor bu oyun için? O zamana eskiyor mesela oyun yani bir yıllık süre bir oyun geliştirme açısından çok büyük bir süre. Çünkü o sürede oyun motoru güncelleniyor ve oyun motorunun güncellemesiyle beraber ara güncellemeleriyle yapılan oyunlar muazzam oluyor. Ama biz sırf senin oyununu oynamak için çok bekliyoruz. Ya soracaksınız, bu video biraz hızlı girdim falan filan, doğaçlama oldu birazcık. Yani hallolsun. Şimdi efendim soracaksınız, Death Stranding 2'den ne tür beklentilerim var ve senin yorumlaman nedir? Oyun çıktı, birçok kanal incelemesini çekti, oyunu oynadılar ve genel olarak fikirlerini YouTube'da beyan ettiler. Bazı kaynaklarda aynı zamanda Twitter, LinkedIn, Facebook, işte Instagram ne tür kullanıyorsunuz orada oyunu hakkındaki düşüncelerini paylaştılar. Ben şu an hiçbir şeyden etkilenmeden sadece YouTube'dan birkaç video izledim. Ve bunları da genelde tarafsız olarak Death Stranding'e olan bağlanmalarından değil veya Hideo Kojima'ya karşı olan sevgilerinden ziyade tarafsız kaynaklardan seçtim bu videoları ve bu şekilde bir izlenim oluşturdum kendimce. Oyun hakkında ne tür beklentilerim var, oyun bana ne vaat ediyor ve oyunun genel olarak o insanlardaki fikir düşüncesi nedir diye. Ama hiç IGN'in, Metacritic'in ve birçok sitenin paylaştığı yorumlara veyahut puanlara, inceleme notlarına bakmadım. Çünkü genelde bu inceleme notları benim fikrimi bir noktada değiştirebiliyor. Influence olabiliyorum. Lakin YouTube'daki videolar beni çok fazla influence edemiyor. Daha çok hani oyun görselliğini görme açısından bir fikir ediniyorum. Çünkü bildiğiniz üzere oyun basın bültenlerine erkenden gönderildi oyunu oynayıp video çeksinler diye. Onun dışında kimse doğru dürüst bir şey paylaşamıyor.
Benim burada size tavsiye ettiğim bir kanal var. Nick 930 diye bir kanal var. Onu da şurada bir yerde çıkmıştır. Kesinlikle kanalın linki. Orada oradaki kişi oyunu oynuyor, inceliyor ve önceki oyununa göre kıyaslama yapıyor. Grafik kıyaslaması. Daha çok teknik olarak ne tür geliştirmeler var onu şey yapıyor. Benim takip ettiğim ve base aldığım kanalda tabii ki o, ama ayrıca oyunun döngüsü hakkında ufak tefek bir fikre sahibim. Lakin herkesin dediği şey şu: oyun ilk oyunun aynısı. Şimdi burada birazcık şey oluyoruz. İlk oyun aynısı deniyor bize ve bu birazcık hayal kırıklığı. Çünkü Death Stranding 1'de yapmayı sevdiğim şey benim yolculuk yapmaktı, kargo taşımaktı ve aynısını yapacağız. Yani yine aynısını yapmak bana koymaz lakin şu an mesela Death Stranding 2 192 saat, tabi Steam'deki kayıtlar 192 saat, ondan önce de korsan oynamışlığım var. Oynamış biri olarak söylüyorum. Yani 200 saate yakın böyle yürüdüğünüz bir oyunda bir noktadan sonra sıkılıyorsunuz ve size yeni bir şeyler vermesini istiyorsunuz. Ben beklerdim ki işte karakterin hareketlerinden tutun, ondan sonra evrende oluşan bazı şeylere kadar değişiklik bekliyordum. Kamera açısına kadar hatta değişiklik bekliyordum ama aynı oyunun cilalanmış ve daha iyi hale getirilmiş, sanki remastered yapılmış şu anki dönemimizde olan versiyonunu görmüş gibiyiz. Sinema hayranıysanız ve kaliteli bir şeyleri izlemek isteyip kapılmak istiyorsanız o zaman bence başka seçeneğiniz, alternatifiniz yok. Final Fantasy ve bu Death Stranding tarzı oyunların dışında veya Last of Us dışında. Oyundan buram buram her yerinden sinematografik ve hikaye anlatım açısından kalite akıyor. Zaten onu ara sahnelerdeki detaylardan ve bir önceki videomda bahsetmiştim Death Stranding hakkındaki. Ama oynanış döngüsü olarak zayıf bir oyun olacak benim için özellikle. Çünkü ben 200 saate yakın oynadım. Tekrar bir 200 saat oynayacağım bu arada söyleyebilirim ama hani bunun belki ilk 100 saatinden falan eğlenirim. Sonraya kalan 100 saati sırf oyunu %100 yapmak için bir çaba olacak ve bu daraltacak beni. Buna eminim. Yani Death Stranding hakkındaki beklentilerim bunlar. PC'ye çıktığında sizlerle beraber, PC oyuncularla beraber oyunu oynayıp deneyelim. Beraber bir görelim oyun neymiş, ne değilmiş, nasıl bir şeymiş bir bakalım. Ayrıca şunu da görüyorsunuz, şu an farklı bir açıda video çekiyorum. Garip bir şey yapıyorum yani, karşımda ayna var. Aynadan bana yansıyor görüntü falan. Ben böyle bir fantezi yapmak istedim, denedim. Hangi konu hakkında ne için bir video çekeceğim tam olarak belirsiz. Ne hakkında konuşayım, ne hakkında konuşmayayım bilmiyorum şu sıralar. O yüzden kamerayı aldım, kurdum ve video çekiyorum. Bu şekilde bir video. Umarım hoşunuza gider. Umarım Death Stranding hakkındaki fikirlerimi, yorumlarımı almışsınızdır. Benim için şu an oyun ılımlı bir aşamada. Görsellik olarak dibim düştüğünü söyleyebilirim. Gerçekten muazzam bir iş var. Zaten bu bekleniyordu. Death Stranding 1 de bu kadar iyiydi. O yüzden oynamak istiyordum. Sırf görselliğinin tadını çıkarayım diye, immersive'e gireyim, hissedeyim diye. İkinci oyun için de aynısı geçerli. Elbette yine ki ara sahnelerde falan gaza geleceğim, böyle çıldıracağım falan ama oynarken aynı oyunu oynadığımı bilmek de birazcık beni üzecek. Ama illaki yenilikler vardır işte, sniper sniper birçok bir şey gelmiş, garip garip şeyler gelmiş. Onları denerken keyif alırız. Karate hareketleri falan filan da var.
Hikaye hakkında çok bir bilgi sahibi değilim ama kısaca özet geçmek gerekirse Avusturya'yı birbirine bağlıyoruz. Sonraki oyunda da büyük ihtimal Türkiye'ye bağlarız. Orta Doğu'yu bağlarız birbirine büyük ihtimal. Çünkü neden? İşte Hideo Kojima Orta Doğu'daki bu savaş, Irak, Mırak, İran, Metal Gear Solid göndermeleri falan filan bir şeyler yapar diye düşünmekteyim. Ama Death Stranding 3 çıkar mı? Orasını bilmem. Bence çıkmaz. Çünkü her ne kadar basından YouTube'dan izlediğim videolara göre iyi notlar aldığını söylese de oyun, sonuçta 60 dolarlık yürüme oyunu. Ya şimdi şöyle bir şey de var. Kaliteli lan oyun. Grafikleri her şey kaliteli. Belki oradan kurtarır. Bilmiyorum, bakalım çıktığında PC'ye göreceğiz. Şu anlık bu video bu şekilde. Bir yıl sonra beraber bu videonun üzerine tekrardan konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.